Koridor Sohbetlerinden herkese merhaba. Bugünkü konuğum Gökberk Ertemin'le kısa film üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Öncelikle hoş geldin Gökberk.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bizi kırmadığın için teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim, ne demek.
İlk önce seni tanımak isteriz kısaca.
Merhaba, ben Gökberk Ertemin. 6 senedir bu işle uğraşıyorum, kısa film işiyle. İki üniversiteden mezun oldum. Birisi Yeni Yüzyıl Üniversitesi, birisi Beykent. Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nde de Arda ile tanıştım zaten. Bu şekilde diyebilirim.
Sinemaya ilgin tam olarak ne zaman başladı?
Ya, sinemaya ilgim 14-13 yaşlarındayken oturduğum sitede bir arkadaşım vardı. İşte o zaman üniversite tercihleri yapacaktı. Ne okuyacaksın soruları soruluyordu sürekli tabii ona. Ondan sonra da sinema televizyon okuyacağım diyordu. İşte sinema televizyon nedir falan, nasıl bir şey? Hani sinemanın da ya da televizyonda nasıl iş bulacağını falan bahsetti bize. Fight Club filmi vardı. İşte çok popülerdi. Ondan bahsetti. İşte biraz tabii ben daha önceden hiç böyle şeyim yok. Popüler kültür filmlerine ya da kült filmlere karşı ilgim falan yok. Böyle saçma sapan denilebilecek filmler izliyordum. Onu işte önerdi. İzledikten sonra da dedim ki ya insanlar neler anlatmış ve ben niye anlayamadım sorusunu sordum kendime. İşte o sorunun cevabını bulmak için ilk önce filmi çok izledim. Ondan sonra hani izledikçe de keyif almaya başladım. O tip filmler de aradım. Birden fazla şey anlatan tek seferde filmler aramaya başladım. Bu şekilde de hani ilgim artmaya başladı bu konuda. Ondan sonra da işte dedim ki ben de sinema televizyon okumalıyım. Hani kendim bir şeyler çekip yapmalıyım dedim. O şekilde de üniversiteye başlayıp okuyup sonra da bu noktaya geldim.
Yani bir film senin kariyerini belirledi aslında diyebiliriz. İlk kısa filmini ne zaman çektin ve bu süreç nasıl ilerledi?
<laughs> İlk kısa filmimi zaten seninle beraber çektim ki hiç ne kamera bilgisi vardı, ne ekipman nasıl yönetilir, ekip nasıl yönetilir, nasıl kurulur, işte senaryo nasıl yazılır, hiçbir şey hakkında fikrim yok. Öyle sallamasyon bir şeyler, hani bir hikaye tabanı oluşturduk. Onun üstüne iskeletini oluşturduktan sonra da belli parçalar ekleye ekleye hani çakma bir senaryo yarattık. Çekim sürecinde de ekipman eksiklerimiz vardı biliyorsun. Neyi nasıl yöneteceğimizi de bilmiyoruz. Bir tane şey aldık seninle beraber. Boom yapmak için yaka mikrofonu almıştık. Yaka mikrofonunu tahtaya bağlayıp boom niyetine kullanmıştık. Işığımız yoktu. Gece sahnesi yazmıştık hep. Hani ışıklı nasıl çekilir, nasıl performans alırız bilmediğimiz için gece sahnelerinde bir deneme çekim yapmıştık seninle. Baktık karıncalanma var, tamam hepsini gündüze çevirelim dedik. O şekilde de gündüz sahneleri çektik. Zaten bizim için de bir challenge gibi bir şeydi. Seninle beraber çektiğimizde işte kaç? 24 saatte filmi bitirdik sanırım.
Evet.
Aşağı yukarı 24 saat, 25 saatte filmi bitirdik kurgusuyla beraber, renk işiyle beraber falan. Bu şekildeydi.
Peki bir kısa filmin yapım aşamasında seni en çok zorlayan süreç ne oluyor?
Yani aslında çok değişkenlik gösteriyor bu. Bazen ben oluyorum kendi kendimi zorlayan şey. Bazen bütçesel sıkıntı oluyor. Bazen ekipteki herhangi bir kişinin uyumsuzluğu diğer kişilerin de motivasyonu düşürüyor. İşte hatırlarsan bir tane film çekecektim travestilerle ilgili olan. Onda mesela işte oyuncunun sorun çıkartması, geleceğim deyip set gününün gelmemesi. Sonra buna benzer bir küçük kız çocuklarına yapılan tacizi göze daha da batırmak için çekeceğimiz filmde de aynısı yaşanmıştı.
Genelde bu tip şeyler oluyor yani. Ekipmandan yöne çok sıkıntı çekmesem de oyuncu ve kendimle sorun yaşıyorum.
Bir kısa film çekiyoruz diyelim ve buna bir bütçe ayırmamız gerekiyor ve bu bütçenin tahminen ne kadar olması gerekiyor?
Yani net bir şey söyleyemem çünkü hani bu kişinin sahip olduğu ekipmanlara ya da çevresindeki kişilerin getireceği ekipmanlara, yani ekibin katacağı şeylere göre değişkenlik gösterebilir ya da çekmek istediği projeye göre de değişkenlik gösterebilir. Tam böyle her şeyin olmasını isteyen bir set kurduk diyelim. Hani işte iyi, ortalama bir klasmanda bir kamera, işte 2-3 tane farklı lens olsun, işte iyi bir ses kayıt cihazımız olsun, işte bir tane mikrofon, bu mikrofon. İşte çok diyalog olmadığı için belki onunla devam edebiliriz hani ses kaydına falan. O tip şeylerle işte tripodu, gimbal'ı, işte oyuncusuyla bilmem nesiyle mekana vereceğim parayla, tabii tanıdığın hiçbir şey yok olarak varsayıyorum ya da elinde hiç ekipman yok olarak varsayıyorum. Ya aşağı yukarı 3 günde 4 günde de çekecek olsan 5000 lira civarında bir rakama kiralayıp şey yapabilirsin.
Sana göre bir kısa filmde konu mu daha önemlidir yoksa teknik mi?
Yani konu daha önemli aslında çünkü kısa bir film ya.
Hı hı.
Zaten hani belirli bir sürede bir şeyi aktarmaya çalışıyorsun. Yani tam teknik de önemli. Hani çok kötü olursa tabii konu ne kadar iyi olursa olsun izletmeyebilir ama ortalama bir tekniğe sahip ol ama konunu çok iyi işleyebilecek şekilde bir insansan konu her türlü filmi yürütüyor. Yani uzun metrajda olsun, orta metrajda, kısa filmde olsun her türlü konu daha baskın bana göre.
Az önce konudan bahsettik. Sen de konunun daha önemli olduğunu onayladın. Peki bir kısa filmi çekerken konu nasıl belirleniyor? Nasıl bir süreçten geçiyor?
Ya bu da yine kişiye göre değişiyor. Mesela ben genelde şey oluyor işte sen de biliyorsun bu süreçlerin çektiğim kısa filmlerin hepsinde yer aldığın için sağ olsun.
Hı hı.
Mesela senle ya da Enes'le buluşuyorum ya da üçümüz buluşuyoruz. İşte ya bir şey çekelim diyoruz. Ondan sonra internetten kısa film yarışmalarına ya da o tip şeylere bakıyoruz. İşte neyle ilgili var? Mesela işte çevre temalı bir tane film yarışması vardı mesela, ona katıldık işte. Çevre temalı filmi nasıl daha farklı kılabiliriz diye düşündüğümüzde bu konuşmayı yaptıktan sonra akşamına Mad Max filmini izlemiştim. Oradan esinlenerek mesela distopik bir kıyamet sonrası bir dünya yaratalım. İşte ağaçlar olmasın, su olmasın, et olmasın. Bu şekilde çevreye dikkat çekelim istedik. Mesela bu konu bu şekilde doğdu. Ya genelde keyif alacaksak yapacağımız konuları seçiyoruz. Ya da illa bir şey hani dikkat çekmemiz gerekiyorsa ona göre seçimlerimizi değiştiriyoruz.
Peki ülkemizdeki sinema sektörü dünyadaki sinema sektörlerine nazaran sence hangi noktada?
Bu şeyle alakalı bence, yapımcıyla alakalı. Hangi yapımcıyla çalışıyorsan ona göre film kaliten de değişiyor çünkü yani ben bir sürü uzun metraj filmde de çalıştım. Yani çalıştığım isimlere göre şeyler çok değişiyordu. Senaryo kötü olsa bile çıkan iş yani sinemada, televizyonda ya da izlediğimizde ekranda görülenle sette gördüğüm arasında çok büyük fark oluyordu. İşte bunun kurgudaki yeri ayrı, işte ondan sonra yönetmenin kattığı değer ayrı, işte görüntü yönetmeninin film görüntüsünü nasıl yönettiği ayrı, oyuncuların sergilediği performans ayrı. Senaryo kötü olduğu zaman bile bunlar bazen öne çıkartabiliyor. Ama genellikle de bizde komedi ağırlıklı filmler çekildiği için çalıştım da kendi kötü filmlerden birisinde, yani benim en azından kötü gördüğüm filmlerden birisinde diyeyim. Hadi yapalım, hadi yapalım, hani bir an önce bitirelim de eve gidelim, paramızı alalım mantığıyla çalışılıyor. O yüzden o tip yapımcıyla çalışıyorsan, o tip yapımcılar Türkiye'de çok olduğu için kötü diyebilirim. Ama böyle hani kaliteli işler, hani sinema filmi çekiyoruz, biz bir şey anlatmak istiyoruz çabasındaki insanlarla çalışınca da Türkiye sineması birçok sinemaya göre iyi diyorum. Hani çünkü teknik ekipman ve bilgi bakımından baktığımız zaman birçok ülkeye göre yüksek noktalardayız. Hatta ne kadar paran varsa o kadar yüksek noktada çıkabiliyorsun. Yani zirvesini sen paran belirliyor gibi diyebilirim.
Birkaç soru önce birazcık post-apokaliptik bir film projene değindik.
Hı hı.
Burada post-apokaliptik kelimesini bir özetlemek istiyorum sizlere. Hükümetlerin yıkılışı, kolonilerin kuruluşu, kıyamet sonrası yeni dünyaların oluşması anlamına gelen bir kelime post-apokaliptik. Peki senin ve Enes'in çektiği film, yani post-apokaliptik bir filmdi, nereden aklınıza geldi diye sorayım.
Ya sana hatırlıyorsan o gün şey demiştim, bu konuyu ilk açtığım gün bir tane çevre temalı yarışma var diye aramıştım ya seni.
Evet.
İşte ne yapabiliriz? Böyle saçma sapan bir sürü fikir geçirdik aklımızdan.
Hı hı.
Sonra sana işte seninle de paylaştık. Sen de dedin ki bunlar olmaz ya da bunu yapabiliriz ya da işte olmaz dememin sebepleri de zaten hep bütçesellerdi. Çok uçuk kaçık filmler, film fikirleriydi zaten çoğu.
Evet.
Yani istesek de yapamazdık büyük ihtimal. Hani paramız olsa da yapamayacaktık. O yüzden hani hem paramıza hem de hayalimize uygun bir şey çekelim diye düşünürken işte dediğim gibi akşamına Mad Max filmini bir izleyelim tekrar dedik. O zaman şeye çıkmıştı, siyah beyaz versiyon çıkmıştı.
Hı hı.
Tekrar izleyelim dediğimizde öyle izledik. Oradan esinlendik aslında. Yani sonuçta hepimiz seviyoruz. Öyle gelişti. İster istemez de hani bütçemiz de el veriyordu. Elimizde kullanabileceğimiz mekanlar da, mekan da daha doğrusu diyeyim. Hatta tek mekanda çektiğimiz için mekan da ona çok elverişliydi. Kostüm yapması daha uygundu. İşte dekor bulması daha uygundu bizim için. Tam hem istediğimiz bir şey hem de bütçemize uyuyor. Dedik ikisi bir arada niye çekmeyelim dedik ve çektik.
Sana göre kısa filmin tanımı nedir?
Aslında kısa film değişik bir zevk diyebilirim böyle hani sonuçta yani nasıl diyeyim 15 dakika geçmeyecek şekilde bana göre en azından hani 15 dakika bile bazen kısa film için uzun olabiliyor bazı noktalarda. İşte 15 dakika geçmeyecek ama derdini de iyi bir şekilde anlatabileceğin bence muazzam bir silah aslında kullanmasını bilirsen.
Yani bir önceki dediğimiz gibi yine burada konu daha önemli olması gerekiyor sana göre.
Aynen.
Yakın zamanda yeni projeler gelecek mi? Bunlardan birazcık hani spoiler da vermeden <laughs> birazcık bahsetmek ister misin?
Yine post apokaliptik bir tane film çekmeyi düşünüyorum. Bir de geçenlerde bir hafta önce attığım sana bir senaryo vardı hatırlıyorsan.
Hı hı.
Ölüm temalı. Yine böyle dramatik bir film. O ikisinden birisini çekmeyi düşünüyorum. Hangisi için ilk önce mekan bulursam ona adım atacağım.
O zaman sabırsızlıkla bekliyoruz yeni projeni de. Sosyal medya sorularını geçmeden önce son bir sorum var sana. Şu aralar ne yapıyorsun ve yaptıklarına bakınca istediğin yerde olduğunu düşünüyor musun?
Yani şu an işte bu bahsettiğim iki yeni film için hani mekan arayışı içerisindeyim. Yani işte onları halletmeye çalışıyorum bir yandan. Yaptıklarıma bakınca da hala istediğim noktada değilim sonuçta hani sürekli gelişen bir sektör. İşte yeni teknolojiler çıkıyor. Onları adapte olmaya çalışmak ya da ne bileyim kullanmadığım cihazları kullanmayı çok seviyorum mesela. Hani hem benim için öğretici oluyor hem de iyi bir deneyim yani sonuçta. Gittiğim zaman başka bir yerde de başka bir yapım şirketiyle ya da başka bir şahısla çalıştığın zaman da ben bunu biliyorum diyebilmek de güzel bir şey. Yani deneyimlemek için değil sadece hani alayım iki gün, 3 gün deneyeyim, bırakayım değil de birkaç film boyunca onu kullanayım istiyorum. O şekilde bana bir şeyler katıyor. İşte katmaya devam edecek büyük ihtimalle.
Hı hı.
Çünkü teknoloji gelişiyor ya.
Evet.
O noktada.
Ve öğrenme de hiçbir zaman bitmiyor aslında.
Aynen.
Şimdi sosyal medya sorularına geçiyoruz.
Sosyal medyadan gelen sorularla devam ediyoruz. Türkiye'de 90'lı yıllarda eşkıya ile yükselişe geçen Türk sinemasının bugünkü durumu sana göre nasıl?
Direkt net söyleyeyim, kötü.
Hı hı.
Ama şey yani düzelebilir de. Yani bu yapımcıların elinde olan parayla alakalı dedim diye daha demin de. Onunla şimdi hani izleyici şey seviyor. Komedi filmi seviyor. Komedi filmi de baktığın zaman böyle dramatik gerektiren filmler var ya hani. Atmosfer gerektiriyor bilmem ne.
Hı hı.
Ona harcayacağım ama diyor.
Evet.
Gideyim şey yapayım, küçük bir yerde çekeyim köyde bilmem ne de ya da kasabada. Tamam diyor, kasabaya zaten para vermiyorum. Sonuçta Kültür Bakanlığı buna izin veriyor. Ondan sonra oyuncuya desen hani orta çaplı oyuncular çekiyor. O yüzden <clears throat> hani adama da şey maliyet olarak tabii ucuz oluyor. Getirisi yüksek oluyor. Adamı da bir yandan haklı buluyorum. Sonuçta ticaret yapıyor bir nevi. İyi filmler çekilebilir mi? Çekiliyor da bazen. Ama yani toplamda 100 film çekiyorsa bir sene içerisinde bunun 10 tanesi 11 tanesi hani iyi film benim gözümde.
Kültür Bakanlığı'ndan çıkan sinemacılar için verilen fonlar hakkında ne düşünüyorsun? Bu fonlar sence adaletli mi?
Çok da adaletli bulmuyorum bunda. Çünkü şey oluyor hani tanıdık kişiyle yürüyor ya bazı şeyler. Ya tanıdığın oldu mu mesela bir filmi bütçen mesela sana 50 bin gerekiyor. Sen oraya 60 bin yazıyorsun. Tamam kanka sana o zaman 70 bin vereyim gibi geri dönüşler oluyor.
Hı hı.
Ya da tam tersi de oluyor işte. Mesela bütçen 30 bin diyelim ki. Sen diyorsun ki ben 5 bin cebimden karşılayayım, 25 bin ihtiyacın olduğunu söylüyorsun. Tamam diyor, sana 10 bin yeter diyor. Çünkü filmin bütün kalemlerini inceledim diyor. İşte bunu buradan bu kadar alabilirsin diyor. Ama adam onu oradan o kadar almayacak ki. Gidip o başka yerden almak istiyor. Ona göre planını programını yapmış. İster istemez hani bu tip şeyler oluyor. Yani bazen tanıdık olmasa bile şey yapılabiliyor. Hani 50 bin isteniyor, 50 bin verilebiliyor.
Festivallere katılmak için gerekli koşulları nasıl sağlayabiliriz diye sormuş.
Festivallerin sonuçta hani o yarışmaların şeyleri var. Gereksinimlerini açıkladıkları sayfaları var. Katılma şartları şunlardır. İşte şu tarihler arasında şu konu olacak diyebilir. İşte en fazla yani şey veriyor bazen. Süre veriyor. Sonra şey yapmıyorlar bazen. Hatta yeni başladı bu 5 dakikadan kısa olan filmleri şey yapmıyorlar, kabul etmiyorlar. Yeni yeni başladı. Bu her yarışmada olmasa da 2020 ve 2021'de çıkan yarışmaların çoğunda var. İşte bu tip şeyleri okuyarak hani açıklamalarını okuyarak katılım şartlarını karşılayabilirler.
Programımızın bir de şöyle bir bölümü var. Yani gündemdeki bir konuyu seçip konuğumuzla beraber yorumluyoruz. Biz de 25 Mayıs 2021 Salı gününün konusu olarak Dune'un sinemada değil de HBO Max'te yayınlanma kararı alınması hakkında biraz konuşalım istiyorum. Özellikle bu pandemi de etkiledi bunları. Sence bu yeni çıkan filmlerin böyle online platformlarda yayınlanması hakkında neler düşünüyorsun?
Yani sonuçta yapımcı ve yayıncıların hepsi bu konuda haklı. Sonuçta sinemalar hani bizim ülkemizde mesela şu an açık değil.
Hı hı.
Yayınlansa bir yani sinemalarda yayınlansa kimse izleyemeyecek mesela. O yüzden Türkiye'den gelir elde edemeyecekler. Sonuçta bunlar dünya çapında filmler. Yani dünyadaki birçok pazardan para kazanmanın peşindeler.
Bu şekilde hani para kazanamayacakları için sonuçta sadece Türkiye'de sinemalar kapalı değil, birçok ülkede sinemalar pandemiden dolayı kapalı ya da sinema gibi tiyatro işte ya da etkinlik yerleri falan. Adam diyor ki internete koyayım, sonuçta belli bir fiyat ödüyor. Bir sürü kullanıcısı var zaten. Onunla bir anlaşma imzalıyor. Tamam diyor, ben işte bu filmin için bu film yayınladıktan sonra üye olanların gelirinin %75'ini alırım diyor. Bu filmden önce kayıt olmuş kullanıcıların da gelirinin %25'ini alırım diyor. Adam zaten oradan parayı sinemadaki paradan daha fazla para kazanacağı için doğal olarak oradan yayınlıyor. Hem de bu pandeminin getirdiği şeyle işte bu online platformlarda yayınlanması hani gelecekte iyice sinemanın sonunu getirecek bir şey olacak benim gözümde. En azından yani bir 10 yıl içerisinde sinema salonları bence büyük ihtimalle şey olacak, hani retro kalacak.
Hı hı. Yani bu kararlardan dolayı Christopher Nolan bayağı bir itiraz etmişti Tenet'i çıkarmadan önce. İlla sinemada yayınlayacağım diye şey yapmıştı, bastırmıştı.
Ya onun sebebi de şu, hani çektiği kamera çok özel bir kameraydı. Hani gerçekten o boyutta bir perdede izlenmesi gerekiyor. Hani öyle televizyon ekranına yakışır bir film görmüyordu doğal olarak. O kadar emek harcayınca da tabii sinemada izletmek ister ki yine hani pandemi döneminde yayınlanmasına göre hani yapımcının yatırdığı parayla filmin toplamdaki geliri arasında öyle şey birbirine yakın bir şey değil yani. Arada büyük bir fark vardı. Pandemi döneminde bence iyi bir gelir elde etti Tenet.
Sorularımız bu kadardı. Bizi kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Bu haftalık da bizden bu kadar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.